Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk Cumhuriyetleri Türkiye'yi sattı mı? Ya da evet ya da biz öncelikle sattı mısına bakalım. Türk Devleti'nin, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özellikle üzerinde durduğu Türkiye Cumhuriyetlerle oluşturulacak bir güç birliğinin şu an Türkiye'nin mevcut gücüne çarpan etkisi yapacağını ve bu anlamda hem Türkiye'nin hem de diğer Orta Asya, yani Türkistan dediğimiz coğrafyada bulunan Türklerin mevcut hallerinden çok daha ötelere taşıyabileceğine inanan bir devlet politikası var. Peki ne oldu da Türkmenistan, Türkistan dediğimiz bölgedeki Türk Cumhuriyetleri Avrupa Birliği ile bir anlaşma imzaladılar? Tabii ki sorun onların imzaladığı Avrupa Birliği ile e, ortak çıkarları gözeten hamleleri değil. İşte bu imzanın bedeli olarak ifade edilen beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı Birleşmiş Milletler kararlarının Kıbrıs adasını sadece ve sadece Rum olarak algılayıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin oradaki varlığını işgalci olarak tanımlıyor. İşte mesela burası. Yani e, bugün hepimizin gönlü kırıldı. Hepimiz üzüldük, incindik. Görece böyle. Yani duygusal tarafından baktığımızda Türk Cumhuriyetlerinin biz onlar adına yaptığımız mücadeleyi onların görmezden gelerek ve dahi ve dahi on iki milyar euro gibi cüz'i bir para karşılığı Türkiye'yi sattı tanımlamasını duygusal baktığımızda evet, hepimiz incindik, üzüldük, kırıldık. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu konuya Herhangi bir yetkili ağızdan bir cevap vermemesi, yani bir suskunluk halini devam ettirmesi bizim bu konuya iki açıdan bakmamızı gerektirir. Birincisi, gerçekten bizi satmışlardır. İkincisi, evet, ikincisinin de o ya da kısmı var ya, oraya bırakalım. Peki şimdi biz satmış olduğu düşüncesini biraz daha açarak konuya bakalım. Birleşmiş Milletler bugün bildiğimiz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın da sık sık ifade ettiği gibi dünyadan kendisini büyük gören beşlinin elinde olan bir mekanizma. Yani bu beşlinin veto hakları var. Birleşmiş Milletler'den istediğiniz kararı çıkartın, ne olursa olsun. Bunlardan bir tanesi veto ettiği zaman işlerlik kazanmıyor. bin dokuz yüz yetmiş dört harekatımızdan sonra bin dokuz yüz seksen üçte Kıbrıs bağımsızlığını ilan ettiğinde Birleşmiş Milletler beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı iki tane karar çıkardı. Burada da oradaki Türk varlığının görmezden gelinerek Türk askerini işgalci tanımlayarak Kıbrıs adasını sadece ve sadece Rum Cumhuriyeti olarak aldığı iki tane karar var. İşte bizim Türk Cumhuriyetleri Avrupa Birliği ile olan anlaşmalarında bunları da ister istemez kabul etmiş oldular. İşte burada görünen anlamıyla ya da kamuoyunun dillendirdiği şekliyle Türk Cumhuriyetleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sattı. Olaya biraz şöyle bakalım. Bu on iki milyar euro mevzusu çok öne çıkartılıyor. Meselenin on iki milyar euro olduğunu hiç zannetmiyorum. Neden? Bu Türk Cumhuriyetlerinin eğer ki on iki milyar euroya ihtiyaçları var ise bunu Türkiye Cumhuriyeti rahatlıkla karşılar. Hem de on iki değil yirmi iki. Bu anlamda parayla ilgili bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Peki parayla ilgili bir sorun yok ise sosyolojik olarak herhangi bir Türk devletiyle hiçbir problemimiz olmadı. En azından bildiğimiz kadarıyla. Onlar bu coğrafya içerisinde, yani Orta Asya coğrafyası içerisinde Rusya, Çin, İran arasında sıkışmış Kaderini belki de abi olarak tanımladıkları Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderiyle birleştirerek ulusal ve uluslararası gücünü dünya üzerinde var olmaya çabası içerisinde olan devletlerdi. Ne oldu ki bunlar birdenbire bizi terk ettiler? Ya da biz öyle görüyoruz. Bunun mantıklı bir sebebi yok. Bir açıklaması yok. Hiçbir mantığı yok. Hiçbir sorunumuzun olmayan ve Kıbrıs'taki mevzuyu özellikle gündeme getirilmesi, o ya da kısmında değerlendireceğiz bu e, Kıbrıs mevzunu. Kamuoyunda epeyce yankı buluyor. Derin devletler büyük hamleler yaparlar. İşte o büyük hamlelerden bir tanesi de ben inanıyorum ki Türklerin devletinin yaptığı bu hamledir. Yani o ya da kısmı. Şimdi bir de oraya bakalım. <clears throat> Derin devletler hiçbir zaman duygusal çıkışlı hamleler yapmazlar. Derin devletler bazı hallerde bugünkü literatürde karşılığı Jakobenizm olan halka rağmen halk için hamleler yaparlar. Eğer ki birinci şık değilse, ki birinci şıkta Türk Cumhuriyetlerinin Türkiye'den vazgeçmesi, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden vazgeçmesi, bunun karşılığında mantıklı bir sebep yok. Para hiç değil zaten. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu adamlar niye terk etti? İşte o ya da kısmında var. Yani Türklerin devleti burada Avrupa Birliği'ne operasyon yapıyor. <clears throat> Birleşmiş Milletler'in, yine bu karar üzerinden gidelim. beş yüz kırk beş yüz elli kararlar üzerinden gidelim. İsrail üzerinde yüzlerce almış olduğu karar var. Ama İsrail devleti bugün hala kendi bildiğini yapıyor. En baştan Kudüs'ün uluslararası bir güç tarafından yönetilmesi gerekiyor. Ve bugün, bugün aldığı topraklardan geri çekilmesi gerekiyor. Birçok Birleşmiş Milletler kararı var bu hususta. Ama İsrail bildiğini yapıyor.
E Birleşmiş Milletler'in o dünyadan beş olan büyüklerine rağmen bile kararlar dinlenmiyor, uygulanmıyor. Dolayısıyla herhangi bir yaptırımı yok diyemeyeceğiz. Neden? Çünkü Birleşmiş Milletler'in yaptırımları zayıf devletler için geçerli. Zayıf devletlere Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlar aynen uygulanıyor. Ya güçlü devletler? İşte güçlü devletlere Birleşmiş Milletler'in kararları geçersiz. Bu durumda Birleşmiş Milletler'in Kuzey Kıbrıs'la alakalı vermiş olduğu beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı kararlar e, uygulanır mı? Biz hala oradayız. Yani bu, bu kararlar bin dokuz yüz seksen dört yılında alındı. Yani yaklaşık bir kırk elli yıl. Peki biz hala oradayız, Türk ordusu. Yani eğer ki gücün var ise o kararları uygulamamak gibi bir hakkın da var. Yani dünya üzerinde geçerli olan güçtür. İşte o güce dayanarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kıbrıs'ta duruyor hala. Ak karşısında bir sürü imzalar var. Beşlinin dahil. Ama çıkmadık. İşte bu bir güçtür. Öyleyse Birleşmiş Milletler'in bilmem beş yüz kırk bir beş yüz elli sayılı kararlarına istinaden bizi Türk devletleri sattı. Efendim, eğer güçsüz bir zayıf bir devlet olsaydık evet derdik buna. Ama Türk devleti Avrupa Birliği'nin içerisine Türkleri yerleştiriyor. Şimdi olaya biraz derin bakmak gerekiyor. Yani derin devlet formu böyle çalışır. Olaya biz de derin devlet formundan bakmamız gerekiyor. Avrupa Birliği ile bir şekilde o Türk Cumhuriyetlerinin de münasebeti olması gerekiyor. Ve bu münasebeti de Türkiye'nin takmadığı beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı şeyler üzerinden, e, kararlar üzerinden işte Türkiye'yi sattılar cümlesinin altını dolduruyor. Şu anda bizi satmış gibi gözüküyorlar. Halbuki o Türk Cumhuriyetlerinin Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ni tanıyıp elçilik açmaları Türklerin devletinin yaptığı Türkleri Avrupa'nın içerisine sokmak için bir operasyon. Yoksa biz zaten Birleşmiş Milletler'in kararlarını takmıyoruz. Ve oradayız. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hiçbir şekilde hiçbir devlet, Türkiye'nin mevcut gücü üzerinden konuşuyorum, hiç kimse hiç gelip de orada Türk Cumhuriyeti'ni, Türk devletini, Türk askerini yerinden edemez. Ha, gücümüz zayıflar, o zaman zaten Birleşmiş Milletler'e gerek yok. Birileri halleder. Ama biz oradayız. İşte Türklerin devleti Türk Cumhuriyetlerini Avrupa'nın içerisine sokuyor. İşte bunu da Türkiye ile ters düştüler formunu Kuzey Kıbrıs'ı, Güney Kıbrıs'ı Türk Cumhuriyetlerine tanıtarak işte aralarındaki niza, savaş, kavga, yani bunların Türk Teşkilatı, Devletleri Teşkilatı, Turan ülküsü biz bitirdik. Avrupa bunu bitirdi. İşte Türklerin devleti Avrupa'ya operasyon yapıyor. Avrupa Birliği'ne. Burada konuya biraz bu açıdan bakmamız gerekiyor. Yani e, Türk Cumhuriyetleri Türkiye'yi satacak hiçbir gerekçeleri yok. Hiçbir mantıklı gerekçeleri yok. Para dahil. İşte konuya biraz da buradan bakalım. Yani e, Türk Cumhuriyetlerinin Avrupa Birliği'nin içerisinde var olabilmeleri için böyle Türkiye'nin de itibar etmediği bir mevzuyu onları Avrupa Birliği içerisine yerleştirmek için yaptığı bir hamledir. Yani Türk Cumhuriyetlerinin Güney Kıbrıs'ı tanımış olmaları bizi hiçbir şekilde etkilemiyor. Etkilemiş olsa zaten ta bin dokuz yüz seksen dörtten beri biz orada olmamamız gerekirdi. Bu sebeple hiçbir kaybımızın olmadığı ama Türk Cumhuriyetlerini Avrupa Birliği'nin içerisine sokmak gibi büyük bir faydasını görebileceğimiz Türklerin devletinin yaptığı bir operasyondur. Konuya bu açıdan bakalım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yine devletimizle alakalı konuşmamıza devam edelim. Esen kalın.